Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Ömer Matlı Süt Çiftliğimizdeyiz ve Gürol'la olan çekimlerimize devam ediyoruz. Çok hararetli bir konuda kalmıştık. Hani böyle sürekli insanların yaptığı yanlış doğru uygulamaların olduğu bir konu. Buzağımız doğduktan sonra buzağımıza hangi müdahaleleri yapıyoruz? Hayvanımızda neleri gözlemliyoruz?
Hayvanımız sağlıklı bir ortama doğduktan sonra buzağımızın sağlıklı olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ağzındaki bulunan nefesini almayı engelleyici doğum sıvısı dediğimiz sıvıları uzaklaştırıyoruz. Bunu havluyla da yapıyoruz, elimizle de yapıyoruz. Bunu yapabileceğimiz diğer nokta da hayvanımızın refleksleri, sümkürme refleksini tetiklememiz gerekiyor. Kulağının içine su dökebiliriz veya kulağının içine bir yabancı maddeyle karıştırarak sümkürmesini ve solunum yollarındaki sıvıyı attırmasını sağlamamız gerekiyor.
Bir şey yapıyorlar, böyle ağzına falan üflüyorlar. O mesela doğru bir uygulama mı?
Direkt temizlemek daha doğru bir yöntem. Yani üflediğinizde oradaki sıvıyı sağa sola ittirmiş veya ileriye doğru ittirmiş oluyorsunuz. Ben doğru bulmuyorum. Özellikle doğumdan sonra hayvanın zaten akciğeri ilk defa hareket ediyor ve kalp ritmini zorlayacak asma gibi davranışlardan uzak durmak lazım. Hayvanımızı yattığı yerde normal pozisyondayken doğum sıvısından uzaklaştırmak, rahat nefes alabileceği bir hale getirmek lazım. Ola ki bazı problemler yaşayabilir, doğum zor olmuştur ve doğum sıvıları solunum yollarında tıkamış vaziyettedir ve nefes alamayacak seviyede bir hal var ise o zaman bunun için ayrı bir solunum pompası dediğimiz bir cihazımız var. Onunla çıkarmalarını öneriyoruz. Onu da akciğer kapasitesine göre kullanması gerekiyor. Ben çok tecrübeli bir yetiştiricinin veya bir hekimin buna müdahale etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü akciğer kapasitesinden fazla pompayı çekerse o zaman akciğerleri yapıştıracak ve içerideki kılcal kanamayı tetiklemiş olacak. Hayvanı ölüme doğru yön verebilir. Anormal zor doğum anlarında hayvanı asmak yerine akciğer kapasitesinin büyüklüğüne göre burnundan buzağımızı sokup hafifçe solunum yollarındaki sıvıyı çıkartmaya yarayan solunum yolları müdahale pompası. Bunu da hiç kullanmamayı istiyoruz. Anormal şartlarda Melek Hanım sadece bunu kullanıyoruz biz tecrübeli olarak.
Sen de kullandılar galiba, bir korktun onu görünce.
<laughs> Solunum yollarındaki stabilizasyonu sağladıktan sonra ve rahat bir şekilde konumlandırdıktan sonra temiz bir alanda buzağımızı annesinin yalaması en doğal bir yöntem. Eğer ki doğum Çok temiz olan alanımızda gerçekleşmediyse biz buzağı ve anneyi ana kucağı dediğimiz yaklaşık 10 metrekare bir alana getirip de ya da doğum alanına getirip orada yalamasını sağlamamız gerekiyor. Annesinin yalamasıyla da daha rahat bir hale getirecektir. Annenin yalaması buzağı süt salgısını da tetikleyen bir mekanizma. Buzağı doğum alanı veya ana kucağı dediğimiz bir 10 metrekare alan 3'e 3 gibi olabilir. Bir kısmında buzağının dış bölgede, yani hayvanın gezindiği, ineğin olduğu bölgede değil, fakat dışarıda bizim kontrol altında tuttuğumuz bir doğum arabasının içerisinde ineğin önüne koyacak şekilde buzağımızı getirmemiz gerekiyor. İneğimiz de o kilidin ön tarafında ayrı bir bölmede buzağıya doğru hamle yapacak ve sağlıklı buzağısını yalamak isteyecektir ve kilide girecektir. Amacımız ineğimizden kolostrumu almak. Ayrı zamanda da buzağı da yalamasını arzu ediyoruz. Tüm bu iki olayı en sağlıklı olarak yönetebileceğimiz alan doğum localarını ana kucağı gibi tasarlayabiliriz. Sağlıklı olarak sütü indiriyoruz memeden. Daha güzel, daha hızlı ve daha fazla kolostrum almayı amaçlıyoruz. Buzağımızı doğum arabasına aldıktan sonra tıbbi müdahaleler yapıyoruz. Yine burada gösterebileceğimiz göbek enfeksiyonlarının önüne geçebilmek için anne ile buzağın arasındaki bağ göbek kordonuydu. Göbek kordonu koptu ve bir damar, düşünün ki buzağının iç organlarına açılıyor ve bütün mikroplara açık bir halde hasta olabilir. İlk 2-3 günlük hastalıklar, E. coli septisemisi gibi vesaire hastalıkların da sebebi buradaki müdahale eksiklikleri oluyor. Biz göbek kordonunun içerisini güzelce batikonla temizliyoruz. İyice göbek kordonunun içinde hiçbir iyotlu ürün kalmayana kadar temizledikten sonra göbek kordonunun da ucunu yaklaşık 2-3 santimlik bir mesafeden göbeğin klipsliyoruz. Yani bu da göbeğin bağlantısını dış ortamla kesiyor, tıkıyor ve ucundaki fazlalığı da makas yardımıyla alıyoruz. Yani bu göbek kordonunun klipsini taktıktan sonra sallanan bir ürün kesinlikle istemiyoruz. Hayvanımız ona takılır, basar, kökünden koparır veya daha da kötü komplikasyonlar yaşayabilir. O yüzden normal olarak bunu yapmasını arzu ediyoruz. Hayvanımız burnu temiz, solunumu alıyor. Göbekle alakalı olan dezenfeksiyonlarını ve cerrahi müdahalesini yaptıktan sonra septiserum dediğimiz E. coli septisemisine karşı bir deri altı hazır antikor veriyoruz. Çünkü buzağımız doğduğunda aktif bir bağışıklığı yok, pasif bir bağışıklık sağlamak amaçlıyoruz. Pasif bağışıklığı da sağlayabilmek için A, D, E vitamini, Selenyum gibi vitaminlerini takviye yapılması gerekiyor. Bazı mineralleri deri altı olarak enjeksiyon yapıyoruz. Yani hem aşısını hem de vitaminlerini deri altı olarak verdik. Göbeğini dezenfekte ettik. Solunum sıvıları tertemiz. Bu işlemleri yaparken bir taraftan da hayvanımızı çok güçlü bir saç kurutma makinesi eşliğinde ve çokça havlularla buzağımızı iyice kurutuyoruz. Buradaki kıstasımız da bizim saçımızdaki kuruluk oranınca buzağı kurutuyoruz. Aynı zamanda hayvanımız da dolaşımı da düzenlenmiş oluyor. Her yalama davranışı veya her kurutma davranışında buzağının da dolaşımı rahatlamış oluyor.
Şimdi buzağı doğduktan sonra tabii ki dediğin gibi gerekli müdahaleler yapıldı. İlk ağız sütü içirildi.
Evet.
Yumurta veriyorlar bir de hayvana. Ben onu da sorayım yine.
Aslında sağlıklı bir kolostrum almamız gerekiyor ineğimizden. Ve bu sağlıklı kolostrumun içerisinde Melek Hanım immünoglobulinler var. Ağır gebe boyunca ineğimize yaptığımız aşıların antikorları var. Hepsi kolostrumun içerisinde. Bir defa kolostrumun kaliteli olması gerekiyor. Yumurtanın içerisinde de immunoglobulin Y içeren bir üründür. Yumurtayı vermelerinde bir anormallik yok. Gayet de protein oranının da yüksek olması, immunoglobulin Y içeriğinin de yüksek olması sebebiyle kolostrum kalitesini arttırıcı, beslemesini arttırıcı olumlu etkisi var. Tavsiye edilebilir. Yumurta yerine de kullanılan hazır preparatlar da var. Onları da kullanabilir. Bizim tabii derdimiz doğalını kullanmak. Doğalı nedir? İşte kolostrum. Kolostrumumuzun ineğimizde sağlıklı bir miktarda ve sağlıklı bir içerikte olması gerekiyor. Bütün gebe düve hayvanlarımıza ve özellikle kuru dönem yönetiminde son 60 yemimizi kullanıyoruz. Neticesinde de ödemsiz bir meme yapısı, sağlıklı bir meme görüntüsü ve zengin bir kolostrum kazanmak istiyoruz. Buradaki çiftliğimizde kolostrum içeriğinin miktarlarını ve kalitesini hepsini ölçüyoruz. Çiftliklerde ölçülebildiği kadar yönetilebilir. Ölçtüğümüz her şeyi daha iyi yönetebiliriz. Yetiştiricilerimize de ineğimiz doğurduktan sonra ne kadar miktarda kolostrum çıktığını not etmelerini, eğer bu düşük bir miktar 4,5 litrenin altında bir süt kolostrumu ürettiyse kuru dönem yönetimini gözden geçirmesini veya doğum zamanında bazı aksaklıklar olmuş olabilir. Daha detaylı anlatabileceğimiz. İneğimizden aldığımız kolostrumun koyu sarı renkli, kıvamlı olmasını istiyoruz. Ölçmemiz gerekiyor. İyi bir yönetim sergilemiş miyiz kuru dönemde? Buzağımızın da geleceğini sağlıklı yönetebilecek miyiz? 0. gündeyiz. Doğum anı kolostrum yönetimi.
Kolostrumun rengi burada da görüldüğü üzere koyu sarı ve kıvamlı yapıda. İçerikte kesinlikle buzağıya vermeden önce kontrol edilmesi gerekiyor. Renginin dışında işte kan var mı? Memesinde problem neticesinde mastitis görüntüleri, pıhtılı bir süt görüntüsü mevcut mu? Kolostrumumuzun temiz bir kapta elde etmemiz ve saklamamız gerekiyor. Kaliteli olduğunu biz bir de makinalarımızda da ölçüyoruz. Belki herkesin de ulaşabileceği en basit ürün refraktometre. Bir damla kolostrumumuzu alıp da buradaki gözümüze koyduktan sonra biz 30'un altında buzağlarımıza içirmeyi arzu etmiyoruz. Ya da en düşük şartlarda 25'in altında buzağımıza içirmememiz gerekiyor. Refraktometre değerini ölçtükten sonra kolostrum saklama kabına koyularak üzerine hangi anneden hangi Brix değerde olduğunu not edilerek saklama dolabına, buzdolabına hemen içireceksek de pastörizasyon alanına gönderilmesi gerekiyor. Diğer bir makinamızda daha bu gözle bakılan manuel bir makina. Evet. Kolostrumun içeriğinde 30 Brix'i görmek istiyoruz. Yine dijital olarak da cihazın haznesine damlatıp burayı doldurduktan sonra sadece oku tuşuna basıyoruz ve buradaki rakamı not ediyoruz. Bir doğumhane çizelgesi dersek bunun adına, doğum notları tablomuzda buzağımız kim, annesi kim, ne kadar süt verdi, ne kadar kalitede bir kolostrum üretti. Ve diğer detay da kaliteli üretilen kolostrumu en hızlı şekilde 30 dakika içerisinde buzağıya emzirmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde emzirmek daha çok immünoglobulin almasını sağlıyor. Dakika süre uzadıkça bağırsaktaki emilim, kolostrum emilimi azalıyor. Bütün 2 ay boyunca bu kolostrumu üretmek için ineğe çalışıyoruz. İlk 30 dakikada dediğim gibi 2 litrelik gibi bir miktarını, daha sonra 4 saat içerisinde ikinci 2 litresini vermek istiyoruz. 12 saat içinde de üçüncü 2 litresini vermek istiyoruz. Canlı ağırlığının %10'u kadarını, 50 kilogramlık bir buzağı doğduysa 5 litrelik bir kolostrum içmesi bir buzağı için yeterli. Ama biz ne kadar yüksek miktarda içirebilirsek sıklıkla ve hızlı bir şekilde o kadar daha yüksek miktarda kolostrumu buzağıya içirmiş ve daha fazla antikoru buzağıya vermiş oluyoruz.
Aslında biz şu an hep buzağı besleme üzerine konuştuk ama aslında arkada görüldüğü üzere bakım ortamı da önemli. Peki buzağı annesinin yanına mı bırakıyoruz yoksa alıp buraya hemen getiriyor muyuz?
Evet, çok aslında yine yapılan yanlışlardan bir tanesi annesinin yanında daha uzun süre tutmak. Orada çok uzun süre kalmasını arzu etmiyoruz. Çünkü oranın şartlarını yönetemeyebiliriz. Daha fazla doğum olur, inekler dışkılayabilir vesaire. Dolayısıyla buzağı kuruttuktan sonra besleme yapacağımız yer burası. Şu an bulunduğumuz yer infraredli bir alan burası. Hepsi tekli kulübelerde duruyor. Altlarında kauçuk bir zemin var. Yerden yüksek. Biz burayı kuru ve temiz tutmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda da sıcak tutmaya çalışıyoruz. Çünkü buzağı doğduktan sonra, kuruttuktan sonra sıcak bir yerde ağız sütünü doğru bir şekilde içirmemiz gerekiyor. Bu alanda da yaklaşık 10 gün, 12 gün tutarak hijyen şartlarını, buzağının gelecekle ilgili sağlık parametrelerini sağlamasını burada gerçekleştiriyoruz Melek Hanım. Bu alanımız tamamen birbirinden izole ve infraredli bir alan. Sıcaklığı da bu şekilde dengeliyoruz.
Ondan sonra bir daha zaten padok yönetimi, tekli ve çiftli kulübeler şeklinde gidiyor.
Burada evet, buzağımız az beslenme sebebiyle bir stres yaşamaması için günde 3 defa yaklaşık 2 litre gibi ağırlığına göre devamında yine süt içiriyoruz. Pastörize edilmiş sütü 10-12 gün, 15 gün tercihe göre çiftliklerin yapısı ve doğum yoğunluğuna göre yaparak burada steril, kuru, temiz ve infraredli alanda tutarak yapıyoruz. Daha sonrasında buzağlarımızı alarak tekli buzağı bakım bölmelerine veya robot alanımıza götürüyoruz. İşletmemizin doğum yoğunluğuna göre tekli kulübeye veya robot alanına sevk ediyoruz.
Peki, ben çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki konularımızla beraber yine kolestromlara ve buzağı bakım beslemesine devam ediyor olacağız. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.